Yani olay şu arkadaşlar, konuşan şeytan. Burada bir insanın ey Allah neredesin diye bağırdığı anda şeytanın buyur buradayım demesi gibi bir olay. Yani sen Mevla'ya bağırıyorsun neredesin diye, bunu yapmanın yanlış olduğunu bilip yapmaman gerekiyor ya. Çünkü şeytan buyur ben buradayım der. Hemen kendi Allah yerine koyar. Orada da aynı şeyi yapıyor. Ben seni affetmiyorum. Sen bu kadar günahkarsın. Bu günaha devam ettin mi gözünün yaşına bakmam. Ağlasan da, tövbe etsen de, Kur'an okusan da ben seni affetmeyeceğim diye cümleler kullanıyor. La sen kimsin? Sen kimsin? Allah'ın yerine kendini koyup oradan vesveseyle kızı yönlendiriyor. Biz neyi bilmemiz lazım? Şunu bilmemiz lazım. Allah Tevvab, Allah Gafur, Allah Rahim. Kullarının günah işleyeceğini Mevla bilmiyor. Onlara o nefsi o koymadı mı? Günahları temizleyecek olan, kuddüs olan o değil mi? Arındıracak olan o değil mi? Hataya düşmüş bir kulun, bak hataya ve günaha düşmeyen ve ibadetiyle övünen ve eminlik duygusunda olan bir kişiden günahı işleyip de günahın mahcubiyetiyle duran bir kişi daha hayırlıdır. Anladın mı? Günahın mahcubiyeti ve pişmanlığı kalpte varsa zaten o tövbedir. Ama kabul olmazsın kelimesi şeytana aittir. Cenab-ı Hak dilerse kabul eder, dilerse etmez. Bana düşen vazife bunu yargılamak, sorgulamak değil, kendimi tamamıyla Allah'a teslim edip vazifemi yapmak, tövbemi yapmak, kulluğumu yapmak. Ben affetti mi, affetmedi mi? Bunu sorgulama aşamasına girersem burada haddi aşarım et-tevvab'da. Kendimi zorla Mevla'nın affetmeyeceği inancıyla zorla ibadeti, tövbeyi çokça yapıp da tamamıyla bunun ibadette aşırılık, tevvapta aşırılık, anladın mı? Yaptırmış. Halbuki kendini serbest bırak. Sen diyelim ki 24 saat ya da diyelim ki bir fiil bir sene gece namazla, sabah oruçla, hep zikirle böyle geçireceğim. Ancak o zaman Mevla senin şu günahını affeder düşüncesiyle bunu yaptığı zaman ayvayı yersin. Mevla bir tövbe ediyorum kelimenle de affedebilir. 100.000 tane tövbe ediyorum da affetmeye de bilir. Sen Mevla'nın işine niye karışıyorsun? Sen tövbeni yapacaksın samimiyetle. Bitti. Şeytan buraya gelir, bir sene oruç tutmazsan Allah seni affetmez. La sen kimsin? Bu sözü söyleyen şeytan sen değilsin ya da Allah değil bu sözü söyleyen. Buna inandırıp kulu bu tövbe tuzağına düşürür. Bu da tövbe tuzağıdır. Affolmuyorsun. Şu kadar ibadet etmen lazım. Ya da ibadeti bırak. Zaten affolmayacaksın. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Biz Allah'ın işine karışmayız. İbadetimizi yaparız, tövbemizi yaparız, Rabbimize güveniriz. Merhametlerin en merhametlisi. Sen Allah'a merhametsiz demiş oluyorsun haşa. Allah yeryüzünün en kuvvetli bacağı attadır. Vurdum adam uçurur, kemiklerini kırar. O yavrusunun üzerine ağır gelir diye havada tutuyor atın bacağını. Ona vahyetmiş ona öğretmiş ona. Diyor ki ben diyor ayağımı böyle koymayın. O beni emerken diyor incinir, canı acır. Hayvanın yavrusuna olan merhamet duygusunu veren Allah. Öyle bir merhametli Allah.
Daha koyunun karnında kuzu doğmadan dağdaki otunu önden hazırlayıp bitiren Allah. Öyle merhametli bir Allah. Mevla sana zulmetmedi. Mevla sana bu ayrılıkları, bu büyük ağır imtihanları, bu zulümleri yapmadı. Soyundan yapılan zulümlerin hak edişini belki de çıkarttın üzerinden. Ama şeytanın sana gelip de Allah senin duanı niye duymuyor? Sana niye yardım etmiyor? Peki Allah seni seviyorsa bu kadar acıyı niye çektiriyor diye söylemesine kanma. Soyuna işlettiği evlatı anne babadan ayırma zulmünün hak edişini alttaki evlatlardan ifrit çıkartır, suçu da Allah'a atar. Şeytanın suçu Allah'a atması seni yanıltmasın. Mevla kullarına zulmetmez. Sizin soy yükünüze rağmen size çıkış yolları sunan, sizi rızıklandıran gene Mevla'dır.